Açık Lise Okulu kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda 2016-2017 Açık Lise sınavlarında çıkmış tarih sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. 1. Hazreti Muhammed'e hangi özelliğinden dolayı Muhammedül Emin denilmiştir? A. Zekilik, B. Doğruluk, C. Güvenirlik, D. Çalışkanlık. Doğru cevap C şıkkı güvenirlik. 2. İslamiyet'in doğuşu sırasında Çin'e hangi hanedan egemendi? A. Sui, B. Wei, C. Zhou, D. Tang. Doğru cevap A şıkkı Sui. 3. Afrika'nın kuzeyi İslamiyet'in doğuşu sırasında aşağıdaki devletlerden hangisinin egemenliği altındaydı? A. Sasani, B. Bizans, C. Moğol, D. Köktürk. Doğru cevap B şıkkı Bizans. 4. Aşağıdakilerden hangisi İslam tarihinin incelediği dönemler arasında yer almaz? A. Uygurlar dönemi, B. Abbasiler dönemi, C. Gazneliler dönemi, D. Dört Halife dönemi. Doğru cevap A şıkkı Uygurlar dönemi. 5. Verilenlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Lat, Menat, Uzza. A. Ünlü Arap kabileleri. B. Arapların ünlü panayırları. C. Arapların tapındığı büyük putlar. D. Kuzey Arabistan'da kurulan devletler. Doğru cevap C şıkkı Arapların tapındığı büyük putlardır. 6. İslam tarihinde miladi 620 yılına üzüntü yılı denilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza ile birlikte yaklaşık 70 sahabenin şehit olması. B. Hazreti Muhammed'in amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice'yi kaybetmesi. C. Müslümanların müşriklerin eziyetlerinden kaçmak için Habeşistan'a göç etmeleri. D. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret etmesi. Doğru cevap B şıkkı Hazreti Muhammed'in amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice'yi kaybetmesi. 7. İslam medeniyetinin aşağıdaki bölgelerden hangisine Türklerin etkisiyle yayıldığı söylenemez? A. Anadolu, B. Balkanlar, C. Hindistan, D. Kuzey Afrika. Doğru cevap D şıkkı Kuzey Afrika. 8. Türklerin büyük kitleler halinde İslamiyet'e geçişi aşağıdaki devletlerden hangisi dönemine rastlar? A. Sasaniler, B. Emeviler, C. Abbasiler, D. Endülüs Emevileri. Doğru cevap C şıkkı Abbasiler.
9. Karahanlı Devleti'nin ikiye bölünmesinde etkili olan nedenler aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? A. Taht kavgaları ile Haçlı seferleri. B. Haçlı seferleri ile Moğol saldırıları. C. Moğol saldırıları ile Selçuklu akınları. D. Taht kavgaları ile Gaznelilerle yapılan mücadeleler. Doğru cevap D şıkkı taht kavgaları ile Gaznelilerle yapılan mücadeleler. 10. Aşağıdaki Selçuklu komutanlarından hangisi 1067 yılında Malatya yakınlarında bir Bizans kuvvetini yenerek Kayseri'yi ele geçirmiştir? A. İbrahim Yınal, B. Gümüştekin, C. Kavurt, D. Afşin. Doğru cevap D şıkkı Afşin. 11. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de kurulan ilk Türk devletlerinden biri değildir? A. İnaloğulları, B. Tolunoğulları, C. Dilmaçoğulları, D. Tanrıvermişoğulları. Doğru cevap B şıkkı Tolunoğulları. 12. Türkiye Selçuklu Devleti'nin bilinen son hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? A. 2. Mesud, B. 2. İzzettin Keykavus, C. 3. Gıyasettin Keyhüsrev, D. 4. Rükneddin Kılıçarslan. Doğru cevap A şıkkı 2. Mesud. 13. Türkiye Selçuklu Devleti'ne İznik, Konya, Edirne, İstanbul şehirlerinden hangileri başkentlik yapmıştır? Doğru cevap B şıkkı 1 ve 2. 14. Çaka Bey için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İlk Türk denizcisidir. B. 1. Kılıç Arslan'ın kayınpederidir. C. İstanbul'un fethine katılmıştır. D. Oğuzların Çavuldur koluna mensuptur. Doğru cevap C şıkkı İstanbul'un fethine katılmıştır söylenemez. 15. İslam yazarları eserlerinde aşağıdaki hangi coğrafya için Memaliki Rum ya da Diyar Rum ismini kullanmışlardır? A. Sibirya, B. Anadolu, C. Kafkaslar, D. Arap Yarımadası. Doğru cevap B şıkkı Anadolu. 16. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'da yaşayan Hristiyan ahaliden değildir? A. Araplar, B. Rumlar, C. Ermeniler, D. Süryaniler. Doğru cevap A şıkkı Araplar. 17. İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısının tamamen ortadan kalkmasında etkili olan olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Haçlı Seferleri, B. Kavimler Göçü, C. Kerbela olayı, D. Malazgirt Savaşı. Doğru cevap D şıkkı Malazgirt Savaşı.
18. Aşağıdaki siyasi olaylardan hangisi 13. yüzyılda meydana gelmemiştir? A. 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in Antalya'yı alması. B. Celaleddin Harzemşah'ın Ahlat'ı kuşatması. C. Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması. D. Kösedağ Savaşı. Doğru cevap C şıkkı Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması. 19. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin hukuk sisteminde yer alan görevlilerinden biri değildir? A. Kadı, B. Pervaneci, C. Kadil Kudat, D. Kadıyı Leşker. Doğru cevap B şıkkı pervaneci. 20. Türkiye Selçukluların denizciliğe yönelten en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. Madencilik, B. Hayvancılık, C. Tarım, D. Ticaret. Doğru cevap D şıkkı ticaret. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka kanalımıza abone olun. Hepinize açık lise sınavlarında başarılar diliyoruz.